Evet, Estoril'de muazzam bir günde sizlerle beraberiz. Lamborghini Temerario'nun içinde. Bu eski F1 pistinde müthiş bir tur yapıyoruz şu anda. Üçüncü vites 2'ye düşürdük. Güzel. Araba 10.000 devire kadar çıkıyor bu turbolarda. Çok alışa geldik bir şey değil ama normal. İkinci vitesteyiz şimdi, çok attık biraz vitesi. Düzlüğe geldik. Düzlükte son gaz yapıyoruz. 10.000'de değiştirdik. 200. 10.000'de değiştirdik. 250. 10.000'de değiştirdik. 298, 303. Tam 303. Üf, üf, üf. Müthiş bir hız. Tabii bayağı bir hızlı gittik orada. Çok dikkat etmemiz lazım. Çünkü pistten çok rahat bir şekilde çıkabiliriz orada. Kalbim pır pır atıyor şu anda. Belki de biraz daha az GoPro, biraz daha fazla yola dikkat etmem lazım. Müthiş bir şeydi. Evet, bugün sizlerle beraber Portekiz'in Estoril pistindeyiz. Estoril pisti 1980'lerin ortasından 96'ya kadar birçok F1 yarışına ev sahipliği yapmıştır. Bunların bir takımlarını size anlatayım. 1984'te Alain Prost yarım puan farkla Niki Lauda'ya F1 şampiyonluğunu mağlup olarak burada vermiştir. 85 yılında genç bir Ayrton Senna ilk F1 yarışını burada kazanmıştır. Müthiş bir yağmurun altında Lotus arabasını kullanarak. Burası gerçekten müthiş müthiş bir pist. Birazdan sizlerle beraber Lamborghini'nin yeni piyasaya çıkardığı Lamborghini Temerario ile birlikte bu pistte hep beraber gezeceğiz. Gelin bakalım size şimdi biraz bu muhteşem arabayı anlatayım. Ve işte karşımızda yepyeni Lamborghini Temerario. Muazzam İtalyan markasının piyasaya çıkardığı ilk V8 hibrit. Gelin bakalım size biraz motordan bahsedeyim. 4 litrelik çift turbolu muazzam bir motor. İçten yanmalı benzinden tam olarak 800 beygir üretiyor. Ondan sonra bu arabada 3 tane de elektrikli motor var. 2 tane önde, bir tane arkada. Bunları bağlı olan akü veya pil, nasıl artık demek isterseniz, nasıl tabir etmek isterseniz daha ziyade, bu da 120 beygir üretiyor. Matematiğinizi doğru yaptığınız takdirde tam olarak 920 beygir ile karşınıza çıkıyor. Sıfırdan 100'e sadece 2.7 saniyede çıkıyor. Sıfırdan 200'e ise 7.1 saniyede. Azami hızı da 345-350 kilometre arasında değişiyor. Müthiş müthiş bir otomobil. Vites kutusu içe 8 vitesli çift kavramlı bir DCT vitese sahip.
Bugün neler neler yapacağız? Evvela bu arabayı tepe tepe kullanacağız. Birçok tur yapacağız. Ondan sonra Lamborghini'nin başındaki birçok isimle, CEO'dan tutun bu arabanın yapımında emeği geçen bütün ilgili kişilerle güzel güzel sohbetler yapacağız. Ondan sonra da öğlenliğinde arabayı hep beraber driftleyeceğiz. Gelin bakalım şimdi biraz da size bu muazzam Lamborghini Temerario'nun dışından bahsedelim. Baktığınız zaman tabii ki DNA'sı tam olarak bir Lamborghini. Tabii bu araba Santa Agata'da üretiliyor. Lamborghini yıllardır burada üretilir. Hatta yanlış hesap etmiyorsam 63 sene evvel Horacio Lamborghini bu arabaları yapmaya başlamıştı. Tabii evvelinde traktör yapıyordu ama ondan sonra başka bir İtalyan markayla münakaşa edip bu arabalara geçiyor. Yani spor araba yapmaya başlıyor. Neyse, o başka bir zamanki hikaye. Arabanın dışından size biraz bahsetmek gerekirse bu Alleggerita pack'i olan bir araba. Yani bu araba tam olarak 24 kilo, hatta 25 kilo daha hafif oluyor. O da neye göre daha hafif oluyor? Arabada çok titanyum kullanılmış, fiber, karbon fiber kullanılmış. Mesela bakın burada karbon fiber var. Arabanın aerodinamiği çok çok önemli. Rüzgarın nasıl arabanın üzerinden geçtiği ve yolu nasıl tuttuğu. Ona göre de bakın burada mesela çok enteresan rüzgarın geçmesi için farklı farklı şeyler yapmıştır. Gelin bakalım size şöyle arabanın yan tarafını göstereyim. Bakın gene karbon fiber. Burada muazzam bir üst silüet var. Buradan tabii hava giriyor, buradan hava giriyor. Çok hava alması lazım çünkü 900'ün üzerinde beygir, 4 litre çift turbo, muazzam havaya ihtiyacı var. Çünkü araba hava alamazsa RPM yani devir yukarı çıkamaz. Ve tabii bu araba 10.000 devire kadar çıkan bir araba. Gelin bakalım buyurun. Şöyle arkaya doğru gelelim. Çünkü arabanın arkası çok çok önemli. Bu araba bir V8 ama hot V8, yani sıcak V8 anlamına geliyor. Çünkü turbolar V şeklinde olan motorun üzerine monte edilmiş şekilde. Onun için buna sıcak veyahut da hot V8 diyorlar. Bakın arkaya baktığınız zaman motoru buradan görebiliyorsunuz. Şahane karbon fiber var. Karbon fiber var. Arkaya baktığınız zaman müthiş bir arka kısma sahip bu araba. Egzoz yukarıya doğru. Egzoz tabi bu Alleggerita Pack'in parçası olarak titanyumdan yapılmış müthiş bir arkaya sahip. Hatta ilham burada MotoGP'den geldiği söyleniyor çizerken bunu. Yani motosiklete bakarak ilham almışlar burada. Tabii ne tesadüftür ki Estoril günümüzde artık F1 yani Formula 1 yarışları burada yapılmıyor. Son yarış 96'da yapılmıştı. Şu anda burada MotoGP yarışları yapılıyor. Şöyle size arkayı da göstereyim dedim. Bu kadar değil, bitmedi. Haydi bakalım arabanın içine.
Evet, hoş geldiniz Lamborghini Temerario'nun içine. Hoş geldiniz. Şimdi tam önünüzde şahane bir direksiyon, altı böyle düz. Burada bir iki tane düğme var. Bu hafif böyle sağa sola kaydırabildiğiniz düğmeler. Modları buradan kontrol edebiliyorsunuz. 13 tane mod var. Müthiş bir şey. Arabanın önünü indirip kaldırabiliyorsunuz. EV modunu buradan kaldırıyorsunuz. Bir de burada bir düğme daha var. Onun ne yaptığını bilmiyorum açıkçası. Fakat birazdan öğreneceğiz. Önünüzde dijital bir ekran, gayet güzel. Arabanın içine baktığınızda bütün aynalardan etrafını görmeniz çok rahat. Bu normalde süper arabalarda böyle değildi, çok zor oluyordu. Fakat yeni süper arabalarda Temerario gibi gayet güzel, her tarafı çok iyi görüyorsunuz. Hakimsiniz her şeye. Ortada yeni bir infotainment sistemi var. Bu infotainment sistemi tabii hızlı, güzel. Lamborghini'nin kendi geliştirdiği bir sistem. Enteresan şeyler de var. Mesela iki tane ekran var burada. Şu anda ekran kapalı. Yani esasında şey de yapabiliriz, çalıştırabiliriz de. Hatta size çalıştırmayı göstereyim. Frene basıyoruz. Buradaki bunu yukarı çıkarıyoruz. Basıyoruz. Çalıştı. Neden ses yok? Çünkü tabii ki bu bir hibrit araba. Hiçbir ses çıkartmıyor. Ben onu şimdi kapatacağım ki mikrofonumuza çok başka sesler girmesin. Tam ortada bir infotainment sistemi. Bu da güzel bir infotainment. Bu infotainment'ın enteresanlığı nedir? Sanki bir iPhone veyahut da bir Samsung telefon kullanıyormuş gibi, çok markada telaffuz etmiş oldum ama buradan böyle yaptığınız zaman yan tarafa bütün bilgiyi aktarabiliyorsunuz. 3 aşağı 5 yukarı arabanın içi bu kadar çok güzel. Birçok bagajınız da var arabanın dışında, onu da söylemeden geçmeyeyim. Öne iki tane kabin bagajı koyabiliyorsunuz. Bu koltukların arkasına da iki tane yumuşak çanta koyabiliyorsunuz. Yani bir GT olarak da bu arabayı kullanıp iki kişinin gayet güzel 3-5 gün tatile gittiği zaman da araba işinize yarayabiliyor. Sadece Estoril'de yarış için değil, hafta sonları için de çok ideal bir araba. Ben lafı çok uzatmayayım. Gelin bakalım herkesin istediğini yapalım ve piste çıkalım. Ve başladık. Muazzam, şahane performansı, 900'den fazla beygirle devam ediyoruz. Manuelde şu anda araba ve Corsa modunda, yani yarış modunda. Bu ne demek? Araba en hızlı şeklini almış durumda. Tabii bu araba bir hibrit, yani 800 beygir motoru var. İçten yanmalı, benzinli. Onun dışında 120 beygirde 3 tane elektrikli motordan geliyor. Tabii bu elektrikli motorların öndeki torque vectoring sistemini kontrol ediyor ve arabanın yol tutuşu tamamen ona bağlı. Arkadaki motor ise tek motor var. Önde iki, arkada tek elektrikli motor bunlar. O da aradaki şeyi yapıyor. Yani turbo lag dedikleri turbonun geç çalışmasını gideriyor ve size şimdi göstereceğim efendim. Anında güç veriyor. Bakın nasıl bir güç veriyor. İşte böyle bir güç veriyor. Bakın <laughs> ve 10.000 RPM'e kadar, 10.000 devire kadar da çıkabiliyor bu araba. Yol tutuşu şahane. Tabii biraz alışmak lazım bu arabaya. Muazzam bir güç olduğu için. Ve tabii önümde Lamborghini'den bir öğretmen var. Profesyonel bir yarışçı. Onu takip ediyorum. Onun muhteşem, bakın burada 90 derece neredeyse chicane dedikleri sağ sol yapıyoruz. Muazzam yol tutuşu bu. Çok hızlı bir çıkış. Bakın buradan bir sonraki bu galiba 9. hatta 8. dönemeç 9'a geliyoruz. Bu 4.2 kilometrelik bir şey. Şimdi pist 3'te çıkacağım buradan. Bu düzlükte araba müthiş bir hıza ulaşabiliyor. Şimdi bastık gaza. 10.000 devirde çevirdik. 10.000 devirde bir tane daha, şu anda 250 kilometredeyiz. Şu anda 294'te artık arabayı yavaşlatmamız lazım. <laughs> Muazzam bir yavaşlatma. İçim dışıma çıktı desem yeridir ama o kadar kolay kontrol edebiliyorsunuz ki muazzam bir keyifle devam ediyoruz efendim. İkinci vitesteyiz şimdi, çok attık biraz vitesi, düzlüğe geldik. Düzlükte son gaz yapıyoruz. 10.000'de değiştirdik 200. 10.000'de değiştirdik 250. 10.000'de değiştirdik 298, 303. Tam 303. Üf, üf, üf. Müthiş bir hız. Tabii bayağı bir hızlı <laughs> gittik orada. Çok dikkat etmemiz lazım. Çünkü pistten çok rahat bir şekilde çıkabiliriz orada. Kalbim pırpır atıyor şu anda. Belki de biraz daha az GoPro, biraz daha fazla yola dikkat etmem lazım. Müthiş bir şeydi. Evet efendim, şimdi piste geri dönüyorum. Biraz daha az konuşacağım.
Şimdi sonuna doğru geldiğinizde tabii bu araba hibrit olduğu için recharge moda koyuyoruz. Yani arabayı tekrar şarj ediyoruz ki bir sonraki binecek olanlar arabanın elektrikli tarafında kullanabilsinler. Tabii arabanın elektrikli tarafı elektrikli modda şehir içinde tam 10 kilometre kullanabiliyorsunuz. Tabii bugün Estoril'de sadece araba kullanmak için burada değiliz. Lamborghini normalde yaptığı gibi küçük bir kampüs kurmuş burada. Bu kampüste tabii neler neler var. Centro Stilo, yani Santa Agata'daki stil stüdyoları veyahut da design stüdyoları, tasarım stüdyoları diyelim. Burada onun ufak bir örneğini yapmışlar. Mesela burada farklı farklı renkleri görebiliyorsunuz. Arabaya 400 tane renk seçebiliyorsunuz. Bu özel renkler de ad persona veya ad personam dedikleri kişiselleştirebildiğiniz bir takım şeyler var arabada. Farklı farklı renkler burada. Değişik derileri seçebiliyorsunuz burada görebildiğiniz gibi. Burada biraz daha fazla var. Onun dışında şuraya götürmek istiyorum. Arabayı tasarlarken hangi evrelerden geçiyor araba? Şöyle başlayayım size. Mesela bakın burada bir arabanın bitmiş şekli var. Fakat baktığınız zaman burada arabayı böyle skeçler yapıyorlar. Hani hangi evrelerden devrelerden geçmiş. Burada biraz daha skeçler var. Ondan sonracığıma o arada size arabayı da göstermeyi ihmal etmeyeyim. Ondan sonra bakın ilk zamanlardan kalan bazı skeçler var burada ufak ufak. Bakın airflow diyor, yani havanın geçiş noktaları, arabanın neye benzeyeceği. Ondan sonra böyle maketler yapıyorlar. Bu maketler farklı farklı şeyler oluyor. Onu da biraz daha şöyle detaylı göstereyim. Mesela bakın buradaki makette arkadaki spoiler yok. Buradaki makette var. Bu maketleri yapıyorlar. Bir müddet sonra da bu maketlerin büyük versiyonlarını, büyük şeklindekileri yapıyorlar. Orada da birebir görebiliyorlar. Tabii bunların içinde motor olmuyor. Ondan sonra 3-5 taneyi eliyorlar. 2-3 tanesi patrona çıkıyor. Yani yukarıdaki CEO'ya çıkıyor. CEO ve yönetim kurulu arabanın neye benzeyeceğini beraber seçiyor. Tabii burada design, yani Centro Stilo'daki tasarımcılar ile teknik taraftaki Lamborghini çalışanları beraber ahenkle çalışıyorlar ki design aynı zamanda fonksiyonel olsun. Onu da bize burada çok güzel bir şekilde anlatmış oldular. Size de şöyle göstereyim efendim.
Evet, Portekiz'deki Estoril pistinden, muazzam Estoril pistinden bizim için bugünlük bu kadar. Bugün Lamborghini Temerario'nun dinamik lansmanına katıldık. Sabahtan beri buradayız. Müthiş şeyler yaptık. Bir sürü tur attık bu müthiş pistte. Drift yaptık. CEO'dan tutun design direktörlerine kadar birçok Lamborghini yetkilisiyle görüştük. Teknoloji hakkında bilgi aldık. Design Studio, yani tasarım stüdyosu Centro Stilo'dan bilgi aldık. Bu arabayı içli dışlı A'dan Z'ye kadar gayet güzel öğrendik, tecrübe ettik. Bugünlük benden bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz alta yorum yazın. Nasıl videolar istiyorsanız biraz ondan bahsedin. Fakat şimdilik benden bu kadar. Fakat tabii Portekiz'deki maceralarım burada bitmiyor. Portekiz'de aşağı yukarı bir 10 gün daha kalacağım. Bir araba alıp Lizbon'u, Porto'yu, daha birçok yeri hafif bir seyahat videosu olarak gezeceğiz. Fakat şimdilik benden bu kadar. Görüşmek üzere.